Merhaba arkadaşlar. Ben Arda Para kanalına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu aile destek Eylül ayı ödemeleri yatıyor. Arkadaşlar aile destek Eylül ayı önümüzdeki hafta yatması bekleniyor. Peki arkadaşlar aile desteğine başvuru nasıl yapılır? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce edebiyat şifremizi alıyoruz. Edebiyat şifremizi giriş yapıyoruz yoksa e, yararlanamayacağız bu sosyal yardımdan. Kurumlara tıklıyoruz. Sonra kurumlarda A'ya basıyoruz. Buradan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı. Burada üçüncü çıkıyor. Buradan tıklıyoruz. Burada arkadaşlar böyle bir şey var gördüğünüz üzere. Buradan şuradan sosyal yardım başvuru hizmeti diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyoruz. Ondan sonra buraları okuyacağız arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz. Burayı kabul ettim. Sonra böyle kabul ediyorum. Sonra buradan başvuracaksınız diyeceksiniz siz. Başvur dediğiniz zaman burada ikinciyi aktaracak sizi. Ben buraya geçeceğim. de üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Buraya kimlik bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üçüncüde de bunu evet diyoruz. Buraya dolduruyoruz. İban yazmamız gerekiyor. PTT'den alacağız kaçacağız zaten. Bu alet hep dolduruyoruz. Sonra 4 madde dolduruyoruz. Ve PTT'den paramızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.